Lübnan'da, İsrail'le çatışan Hizbullah örgütü üyelerinin de iletişim için kullandığı çağrı cihazları patladı. Patlamalarda en az dokuz kişi hayatını kaybetti. İran'ın Lübnan Büyükelçisi'nin de aralarında olduğu iki bin sekiz yüz kişi yaralandı. iki yüz yaralının durumunun ağır olduğu açıklandı. Lübnan hükümeti ve Hizbullah patlamaların İsrail'in siber saldırısı olduğunu belirtirken, İsrail saldırıyla ilgili resmi bir açıklama yapmadı. İlerleyen saatlerde Suriye'de de çağrı cihazlarının patladığı ve en az on dört kişinin yaralandığı belirtildi. Patlamaların ardından çağrı cihazlarının ne olduğu da merak konusu oldu. Çağrı cihazı pager, alfanümerik veya sesli mesajları alan ve görüntüleyen kablosuz bir telekomünikasyon cihazı. Mesajlar, çağrı ağı aracılığıyla cihaza gönderilir. Çağrı cihazına posta göndermek için operatörün telefonunu çevirmek, abonenin numarasını veya adını vermek ve mesajı dikte etmek gerekir. İlk telefon çağrı sisteminin patenti bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Alfred Gross tarafından alındı. Dünyada ilk çağrı cihazı Motorola tarafından bin dokuz yüz elli altıda piyasaya sürüldü. Çağrı cihazlarını ilk kullananlar hastane personeli ve yöneticileriydi. Sonra her zaman ulaşılabilir olmak isteyenler çağrı cihazı almaya başladılar. bin dokuz yüz seksenli ve doksanlı yıllarda popüler olan çağrı cihazları, cep telefonlarının yaygınlaşmasıyla popülerliğini kaybetti. Anadolu Ajansı'nın haberine göre, Hizbullah üyelerinin kullandığı ve patlayan çağrı cihazlarının markası ve modeli Gold Apollo Rugged R dokuz yüz yirmi dört. Askeri tip çağrı cihazı, toza ve suya karşı dayanıklı. on ve elli santigrat derece sıcaklığa kadar dayanan çağrı cihazının şarjı ise seksen beş gün dayanıyor. Çağrı cihazlarının patlamasının ardından cep telefonlarının da uzaktan patlatılabileceği iddiası gündem oldu. Halk T V'de Şule Aydın'ın sunduğu Kayda Geçsin programına katılan siber güvenlik uzmanı Ersin Çahmutoğlu, İsrail'in Pegasus casus yazılımıyla telefonlara eriştiğinin açığa çıktığını hatırlattı. Çahmutoğlu, sızma fiziksel de olabilir. Yazılımsal bir açıktan bahsediyorsak, Hizbullah üyelerinin kullandığı cihazlar gibi pek çok cihazda da olabilir. Şöyle bir örnek vereyim işin ciddiyetini anlatmak için. Son model, en pahalı bir cep telefonu bile yaklaşık üç sene önce çok kolay hacklenebiliyordu, İsrailli bir siber istihbarat yazılımı tarafından. Bu, bugün de yapılabilir. Çünkü bir açık bulup ona uygun bir yazılım geliştirdiler. Yüz binlerce insanı dinlediler bu şekilde, dedi. Cep telefonlarının da patlatılabileceğini söyleyen Çahmutoğlu, kesinlikle patlatabilir. İnternete bağlı bir cihazdan bahsediyorsak mümkün. İnternete bağlı olmasa bile casus yazılım o telefona, o cihaza sızdıysa olur. Bu yazılımlar çok güçlü. Anlık olarak sizin telefonunuzu açar kapatır, ses kaydı alır. Bunlar zor ihtimaller değil.